Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
on yedi H. Demir T V iyi bayramlar diler. Saat iki buçuk Akkent Turizm, Konya, Nevşehir, Kayseri, Kahramanmaraş. Kaptanım iyi bayramlar.
B B Bas, kaptanım iyi bayramlar. Kale Seyahat, kaptanım iyi bayramlar. Saat iki buçuk Ali Osman Ulusoy, kaptanım iyi bayramlar. Saat iki buçuk Kale Seyahat Ankara, kaptanım iyi bayramlar. Ali Osman Ulusoy, Kale Seyahat. Saat iki buçuk Adıyaman Ankara Turizm, Afyon Konya Kahramanmaraş Adıyaman, kaptanım iyi bayramlar. Saat on dört otuz sekiz Astor Turizm, kaptanım iyi bayramlar. İstanbul Konfor Kale Seyahat, Kamil Koç, kaptanlarım iyi bayramlar. Kaptanım sizin de bayramınız kutlu olsun. Saat iki buçuk Elazığ Başak Turizm, Erzincan Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat on dört elli bir B B Bas, Demir T V iyi bayramlar diler. Ebetur, Bursa, Balıkesir Aliağa, kaptanım iyi bayramlar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kars Kalesi, Demir T V iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Giresun Seyahat, kaptanım iyi bayramlar. Saat on dört kırk bir Esadaş, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar. H bir Üniversite. Kaptanoğlu Turizm Giresun, kaptanım iyi bayramlar. Pamukkale Turizm Ayvalık Aliağa, kaptanım iyi bayramlar. Kaptanlarım iyi bayramlar. Saat on dört elli İstanbul Kalesi, Demir T V iyi bayramlar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat iki buçuk İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı, kaptanım iyi bayramlar. Saat on dört kırk beş Kamil Koç, Demir T V iyi bayramlar diler. Ebetur, Demir T V iyi bayramlar diler. İzmir Turizm, İzmir Ödemiş, Demir T V iyi bayramlar diler. Saat üç Kale Seyahat, Aydın Nazilli Denizli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Kamil Koç, kaptanım iyi bayramlar. Bandırma Gönen. Çalışkan Tur. Saat iki buçuk Kamil Koç, kaptanım iyi bayramlar.
Erzincan Başak Turizm. Saat iki buçuk Lüks Yalova Seyahat Yalova Gebze Halep kaptanım iyi bayramlar. Star Diyarbakır Demir T V yolculuklardır kaptanım iyi bayramlar. Saat on dört kırk yedi Mardin Seyahat Demir T V yolculuklardır kaptanım iyi bayramlar. Metro Turizm Demir T V iyi bayramlar diler. Saat üç Nilüfer Turizm İstanbul Edirne Demir T V yolculuklardır kaptanım iyi bayramlar. Orhan Gazi Demir T V iyi bayramlar diler. Orhan Gazi Demir T V iyi bayramlar diler. Orhan Gazi Belediyesi Demir T V iyi bayramlar diler. Saat on dört kırk bir Öz Diyarbakır kaptanım iyi bayramlar. Saat on dört kırk dokuz Özlem Diyarbakır, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk kaptanım iyi bayramlar. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm Çanakkale Demir T V yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar, iyi bayramlar. Erzincan Başak Turizm kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört kırk sekiz Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat iki buçuk İki Pamukkale peş peşe Pamukkale Turizm Sakarya Zonguldak Pamukkale Turizm İstanbul Tek Lüleburgaz Kırklareli kaptanım iyi, kaptanlarım iyi bayramlar. Saat iki buçuk Salihli Güven kaptanım iyi bayramlar. Saat üç Salihli Güven kaptanım iyi bayramlar. Pamukkale Turizm kaptanım iyi bayramlar. Saat üç Pamukkale Turizm Trakya Travel Demir T V iyi bayramlar diler. Villa İstanbul İzmir Aydın Nazilli Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi bayramlar. Saat iki buçuk Uludağ Turizm kaptanım iyi bayramlar. Saat on dört elli Uludağ Turizm Eskişehir Ankara kaptanım iyi bayramlar. Saat üç Varan Turizm Demir T V iyi bayramlar diler.